Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uraz Kaygılaroğlu kızı Ada'yı başrolünü oynadığı Üç Kuruş'un setine götürdü. Başarılı oyuncu kızı Ada ile duvarlara yazı yazdı. İşte e, baba ve kızın çok güzel görüntülerini sizler için bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. En son magazin haberlerini anında paylaşıyorum. Eğer sizler de magazin haberlerini yakından takip ediyorsanız kanalımı takip alarak herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.